Çelik çomak, saklambaç, meşe oyunu, ip atlama. Tamam mı? Eskiden <clears throat> bizim ev e, köyün en tepesindeydi çocukluğumuzda. Sonra biz aşağı indik, birimiz düze indik, birimiz tepede kaldık. Aile bölündü, biraz ev miras falan olunca. Tepede olduğumuz dönemlerde zaten evin bir tarafı dağlık, dağlık tarafında ama en güzel oradan kuş bakışı bakıyorsun. Söke Ovası'nı dümdüz Söke'nin ışıklarını falan görüyorsun. Hakikaten çok keyifli. Orada tamam, özellikle o tepede bütün çocukluğumuz işte iki üç tane ağaç vardı. Çıkanmış ağaç vardı. Onu büyük bir salıncak yapardık. Müthiş bir şekilde sallanırdık çocukluğumuzda. Sonra onlar kalmadı. O kültür de bitti zaten. Bayramlarda o tepede insanlar toplanırdı. Bütün işte gençler, çocuklar. Or yani ortak bir bayram yaşanırdı orada. O gelenekleri bitti. Belki de otuz sene önce bitti. Çocukluğumuz vardı bunlar. On,
Meşe oyunu dediniz, nedir o?
Me- meşe oyunu şöyle, hani meşe olur ya, yuvarlak camdan şöyle çocuklar yani misket derler bazı yerde, bazı meşe derler. Bu oyun.
Misket.
Yani misket ama biz orada meşe deriz ona, meşe oyunu. Bilye daha doğrusu. Onlarla oynardık. Top oynardık. Vallahi iyi de top oynardık. Tamam mı? E, hatta bizim bir akraba var. Dayımın oğlu Zeki. E, o ayağından çeşitli hastalıktan dolayı bacağında bir özürlük var. O yani yarım bacakta olmasına rağmen köyün en iyi futbol oynayandı. Futbol oynardık. Bayağı, köyümüz futbol olarak bayağı iyiydi.